Erğevan dünyasına hoş gelmişsiniz. Hayatta kalacak on tane düşünce ölçüsü. Özlü sözler. yüz kırk bir. Bırak tuttuğunu, varlığını kemirirse. yüz kırk iki. Nedeni bizdedir. Dünya yüzümüze silah çekirse. yüz kırk üç. Ortaya çıkan tasarım ürünü değilse, olmayı bilende ara dilediyini. yüz kırk dört. İnsan yırtıcılaşır ama yırtıcı hayvan insanlaşır bilinçlendikçe. yüz kırk beş. Senin tatlı suçun benim tatsız sevabımdan artık gurur vericidirse, gerçekte yaşayabiliriz. yüz kırk altı. Sevilen sevdiyinde taşlar beçeler. yüz kırk yedi. Kilitsiz kapı gibidir, yüyensiz ağız. yüz kırk sekiz. Gerekmezdi soluglu, iletişimi olmasaydı. yüz kırk dokuz. Altüst etdiyini yeniden kurar guşgusal. yüz elli. Doğa uzluğudur çiçekler.
Erğevan.